Yani havanın kuru olması nedeniyle tepeleri tutmuş durumda. Şehre doğru yürüyor. Biz de Tarım Orman Bakanlığımız, Sayın Bakanımız bizzat olayı da takip ediyor. Muhtemelen intikal edecek. Bütün ekiplerimizle, itfaiyeyle, AFAD'la, sağlık ekiplerimizle bölgedeyiz. Müdahaleye çalışıyoruz. İnşallah kontrol altına almak için uğraşıyoruz. Şu anda ben yeni geldiğim için o net bilgileri almadım. O araç sayısını aldığım zaman size de veririm tabii ilerleyen saatte. Fakat vatandaşımızdan istediğimiz şey, özellikle meskun mahalle yakın, bu yangın bölgesine yakın olan vatandaşlarımızın dumandan etkilenmemesi için şehrin başka noktalarına gitmelerini talep ediyoruz vatandaşımızdan. Ayrıca Selçuk yoluyla Kuşadası yolunu da trafiğe kapattık. Bir an önce diğer araçları da tahliye edip müdahale araçlarının daha rahat hareket etmesini sağlamaya çalışıyoruz.
Çok geçmiş olsun diyelim.
Büyük geçmiş olsun. Şu ana kadar bize intikal eden herhangi bir can kaybı gözükmüyor.
İlerleyen dakikalarda.
Yangın devam ediyor, hızla devam ediyor. Müdahalemiz de devam ediyor.